TCM Yatırım Araştırma Müdürü Kudret Ayyıldır'a bağlanalım. Kudret Bey, bize bu son gelişmelerden bahsettik. İstanbul'daki zirvede şu an dünyanın gözü kulağı. Dün bekleniyordu aslında, Putin gelecek mi, Zelenski gelecek mi, bunu tartışıyorduk. Ama liderler düzeyi yerine heyetler düzeyinde bir toplantı bekleniyor. Peki bunun piyasalara yansıması ne yönde olur? Jeopolitik risk primi tekrar artar mı? Ne dersiniz?
Tabii bugün özellikle liderler görüşme yapıyor olsaydı bu toplantılara birazcık daha farklı bir bakış açısı oluşturabilirdik. Ama liderler dışında heyetlerin yapacağı görüşme bu süreçte tabii ki bir süreç olacağını bize çok net bir şekilde gösteriyor. Tabii iyimser mevcut görüşmelerin birazcık daha iyimser tavırda devam etme süreci bile piyasalar nezdinde olumlu bir hava yaratacaktır. Çünkü bildiğiniz gibi bu süreç uzunca bir süredir konuşulan bir konu. Hafızam beni yanıltmıyorsa da 3 yılı aşan bir görüntü oluşturdu. Bu yüzden de özellikle burada yapılacak görüşmelerden sonraki bölümlerde liderlerin yapacağı süreç çok daha önemli olacaktır. Yine Ukrayna liderinin Putin'le alakalı söylemleri de vardı. Yani savaşın bitmesi istenmiyor şeklinde. Ama tabii burada Türkiye'nin önderlik etmesi, Amerika'nın da işin içinde olması belki süreci gelecek dönemde çok daha iyi bir noktaya taşıyabilir. Bu yüzden de bugünkü heyetlerin yapacağı görüşmeler önem arz ediyor. Piyasalar tabii fiyatlama reaksiyonu tarafında dün mesela altın fiyatlarında 3120'lerden işte 3200'lerin üzerine çıkan bir reaksiyon görmüş olduk. İster istemez hala daha riskin devam ediyor olması fiyatlama akışı tarafını bu nebzede zaten gösteriyor. Tabii ki bugünkü açıklamaların detayını dikkatle takip ediyor olacağız ve piyasa dinamiklerine bu anlamda bakıyor olacağız. Borsa endekslerinin zaten ana akışı Amerika-Çin tarafındaki tarife süreci ve şu anda da zaten 90 günlük zaten geçici süreç o bölümü iyimser tavırdaki reaksiyonun devam etmesine olanak tanımaktadır.
Bu arada bir son dakika gelişmesini de aktarmak isterim. Dolmabahçe Sarayı'nda Türkiye ve ABD'li heyetlerin görüşmelerinin başladığını belirtelim. Daha sonra üçlü formata da dönmesi bekleniyor. Kudret Bey, bir de dün ABD'den gelen üfe verisini karşıladık. Onun dışında hafta boyunca da yeni verileri izledik. Bu gelen veriler Fed'den daha erken bir faiz indirimi düşüncesini arttırdı gibi gözüküyor. Piyasanın beklentileri en azından bu yönde. Siz nasıl yorumlarsınız? Beklemeli miyiz gerçekten daha önce bir faiz indirimi?
Şimdi bu noktada özellikle Fed cephesinde birazcık daha istihdam piyasası ön planda olmakta. Nitekim Fed Başkanı Powell'ın da bu denli söylemleri de önem arz ediyor. Şimdi biz bu ayın başındaki işsizlik rakamında %4.2 ile bir öncekine paralel bir sonuç izledik. Eğer 4.3 gibi geçtiğimiz yıl Ağustos dönemindeki rakamlar olsaydı burada birazcık daha farklı bir dinamik oluşturulabilirdi. Enflasyondaki evet bir aşağı yönlü reaksiyon görüyoruz manşet tarafta ama yıllık bazdaki sabit görüntünün devam ettiğini izleyebilmekteyiz. İstihdam piyasasında öyle çok ciddi bozulmalar göremiyoruz. Zaten mevsimsellikten kaynaklı tarım dışının iyi gelebilme senaryosu vardı ama işsizlik o bölümü bozmadı. JOLTS verisinde işsizliği bir miktar yukarı çekebilecek bir detay söz konusu vardı ama iş gücüne katılma oranında bunu teyidini kazandırmadı. Yani özetleyecek olursak aslında istihdam piyasası Fed'in daha erken bir şekilde faiz inmeli şeklindeki düşüncesini desteklemiyor. Tabii ki manşet enflasyona baktığımız zaman bu akış ister istemez piyasayı biraz bu anlamda düşündürtüyor. Ama yine tahminlere baktığımız zaman da şu an için Fed'in özellikle yılın kalan toplantılarında 3 adet indirim, yani 2+1 diyelim biz buna, indirim yapabilme senaryosu üzerinde durmakla birlikte ilk faiz indiriminin neredeyse Eylül'e sarkıttı. Yani biz tarım dışı istihdam zamanında öncesinde biz 3 tane hatta 4'e çıkabilecek bir düşünce yapısı içerisindeyken istihdam verileri sonrasında bu 3'e düştü. Şimdi de 2+1 olarak vurgulanabilecek bir düşünceyken Haziran'dan Temmuz'a, Temmuz'dan da Eylül'e sarkan bir senaryo söz konusu. Önümüzdeki haftaki data setlerinde PMI verileri bir miktar önem arz ederken ay sonundaki PCE verisine bu anlamda bakacağız ama Haziran'ın ilk haftasındaki istihdam verileri Haziran'daki toplantı için projeksiyonlar açısından da önem arz edecektir ama çok yakın bir dönemde Fed faiz indirimi yapmayacakmış gibi duruyor.
Kudret Bey, bir de dün tabii ki takip ettiğimiz noktalardan biri de Fed Başkanı Jerome Powell'ın konuşmasıydı. Merak ediliyordu. Politika çerçevesinde değişiklik olabileceğini söyledi. Değişiklikten kastı tam olarak ne? Yani Powell'ın açıklamalarını nasıl değerlendirmeliyiz?
Aslında tabii süreci hazırlamaya da çalışıyor Fed Başkanı Powell. Çünkü piyasalar nezdinde bir yandan beklentileri yönetebilmek, bir yandan makro konjonktürle ilerleyebilmek, tabii Trump'la da olan o sürtüşme sürecinin de yani kredibiliteyi azaltması, güvenilirliği azaltması hususunda biraz daha o ılımlı tempoya girebilmek.
Bu özellikle zaten biraz önce de vurguladığım gibi Fed Başkanı Powell'ın dünkü ifadelerinde istihdam piyasasına da özellikle atıfta bulundu. Bu yüzden de Fed için aslında sinyali işsizlik rakamındaki olası yukarı yönlü reaksiyonda görüyor olacağız. Ve gelecek dönemde de ister istemez bu bölgede de bir miktar daha yukarı yönlü reaksiyonlar görebilme senaryosunun da ön planda olması Fed Başkanı Powell'ın aslında süreç için bir hazırlık dönemi oluşturmasına olanak tanıyor. Haziran toplantısında bu aksiyonu gerçekleştirebilmesi için, yani çok daha erkene çekilebilmesi için gerçekten işsizliğin 4.3'lerin de üzerine çıkan bir senaryoyla teyit kazanması lazım. Çünkü hep söylüyor, biz veri odaklı gidiyoruz. Makro göstergelerdeki bozulmalara karşı Fed zaten gerekli aksiyonu yapmaya hazır şeklinde vurgu yapıyor. Bu açıdan da biz istihdam piyasasına ilişkin çok kötü bir data seti, en azından öncekine kıyasla kötü bir data seti görmemiz lazım ki Fed bu dinamiklerde hazırlık aşamasını gerçekleştirsin. Bu yüzden de Fed konuşmasının, başkanın açıklamalarını ben hazırlık dönemi olduğunu düşünüyorum. Tabii bu Haziran'dan Eylül'e geçti. Temmuz'dan Eylül'e sarkmıştı. Temmuz'a tekrar geri gelir mi? Bunu tabii kestiremiyoruz. Bir veri odaklı bakmaya çalışıyoruz. Ama şu anki denklemde başkanın bu süreci hazırlık yaptığını çok net görebilmekteyiz.
GCM Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR bizlerle birlikteydi. Çok teşekkür ederiz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, küresel görünümü burada noktalıyoruz.